Değerli arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde geçmiş konuları hatırlama adına soru çözümlerine devam ediyoruz. Biliyorsunuz geçen ders genel tarihle ilgili bir soru çözümü yapmıştık. Şimdi Osmanlı tarihiyle alakalı sorularımıza da hemen bakalım. En azından sınav öncesi bazı konuları hatırlayın. Başlıyoruz hemen. Osmanlı Devleti Türkiye Selçukluların zayıflamasıyla kurulmuş pek çok küçük beylikten biriyken kısa sürede büyük bir devlet haline gelmiştir. Hatırlayın, 1243 Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'da birçok beylik ortaya çıktı ki bunlara ikinci beylikler diyoruz değerli arkadaşlar. Bu beylikler içerisinde bir tane de Osmanlı Beyliği var idi Söğüt Domaniç bölgesinde. Onunla alakalı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinin nedenlerinden biri değildir? Ne oldu da kısa sürede aşiretten beyliğe, beylikten devlete, devletten imparatorluğa geçti biliyorsunuz. Bununla ilgili değildir diyor sorumuz. A. Osmanlıların Moğollara karşı zaferler kazanması. B. Osmanlıların ahilerin desteğini alması. C. Anadolu'da siyasi boşluğun olması. D. Balkanlarda güçlü bir devletin olmaması. E. Bizans'ın çok zayıf bir durumda olması. Tabii ben açıklama yaparken siz bu soruyu çözdünüz. Rahatlıkla çözebileceğiniz bir soru. Bursa, Ceyhan, Denizli ve Edirne şıkları Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesini sağlarken Adana şıkkında Osmanlıların Moğollara karşı zaferler kazanması, Osmanlıların doğrudan Moğollarla bir çarpışması, bir mücadelesi olmamıştır. Zaten Moğollara en uzak bölgede kurulan bir beyliktir Osmanlı. Dolayısıyla bununla alakalı olmayan, sorumuzla ilgili olmayan şık hangisi? Adana şıkkı. Hemen geçiyorum bir diğer soruya. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçmesiyle birlikte devlet ele geçirdiği topraklara Anadolu'nun çeşitli yerlerinden Türk nüfusunu yerleştirmiştir. İstanbul'un fethine kadar yoğun olarak uygulanan bu politikaya iskan politikası denilmiştir. Siz özellikle 10. sınıf müfredatı içerisinde kuruluş dönemini işlerken iki temel kavramı öğreniyorsunuz. Neydi bu kavramlar? Bunlardan bir tanesi iskan, bir tanesi istimalet politikası. İskan politikası biliyorsunuz yerleştirme, şenlendirme anlamına gelen, fethedilen bölgelere doğudan gelen Türkmenlerin yerleştirilmesi planlı bir şekilde. İstimalet politikası ise hoşgörü politikasıydı. Burada iskan politikasından bahsediyor. Hangisi iskan politikası ile ulaşılmak istenen amaçlardan biri olamaz? Kapsayıcı, yine öğretici bir soru. İskan politikasıyla A. Fetihlerin kalıcı hale gelmesini sağlamak. Evet, o bölgeye yerleşiyorsunuz, daha kalıcı fetihler yapıyorsunuz. B. Balkanları Türk yurdu haline getirmek. Evet. C. Savaş güzergahlarını güvenlik altına almak. Evet. Kavgalı aileleri iskan yoluyla ayırarak toplumsal barışı sağlamak. Detaylarında hatırlayın. İşte Anadolu'daki kan davalı aile varsa biri batıya, Balkanlara gönderiliyordu. Bunları hatırlayacaksınız. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli şıkları tamamen iskan politikasıyla alakalı, iskan politikasının amaçları arasında var. Ama Balkanlarda yeni bir Türk devleti kurmak, Öyle bir durum, öyle bir şey söz konusu değil. Zaten Osmanlı Devleti var. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsun? O yüzden cevabımız E şıkkı diyoruz. Geçiyorum bir başka soruya. Yine kuruluş dönemiyle alakalı Ankara Savaşı'nı ilgilendiren bir soru. Yukarıda verilenlerden hangileri 1402 Ankara Savaşı'nın siyasi sonuçlarındandır? Dikkat edin. Demek ki hepsi sonuç ama siyasi sonuç istiyor bizden. Bir, Anadolu'da siyasi birlik bozuldu. Siyasi. Fetret devri başladı. Siyasi bir sonuç. Anadolu'da pek çok yer tahrip edildi. Bu sosyal ve ekonomik bir sonuç olur biliyorsunuz. Yıkım olmuş çünkü birçok yer tahrip edilmiş. İstanbul'un fethi gecikti. Bu da siyasi bir sonuç. Dolayısıyla burada 1, 2 ve 4 şıkları siyasi dediği için Ankara Savaşı'nın siyasi sonuçları arasında yer alıyor. Ama Anadolu'da pek çok yer tahrip edildi. Yani üçüncü öncül ise sosyal ve ekonomik bir sonuç olarak karşımıza çıkar. O yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. Bir diğer sorumuzda yükselme dönemi. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethiyle Bizans İmparatorluğu'na son verdiği halde İstanbul'da Ortodoks Kilisesi'nin varlığı korunmuştur. Biliyorsunuz Hristiyan Ortodoksların dini merkezi İstanbul ve başlarında Patrik var. Fatih'in bunları himaye ettiğinden bahsediyor. Aşağıdakilerden hangisi Fatih'in bu yolla ulaşmak istediği bir amaç olamaz? Bu geçmiş yıllarda çıkmış bir üniversite sorusu. Fatih böyle neyi amaçlamadı Fatih Sultan Mehmet? Yönetim altındaki Hristiyanlara hoşgörü ile davranıldığını ortaya koymak. Evet, böyle bir amaç var. Bursa şıkkı Hristiyan dininde mezhep ayrılıklarına son vermek. Niye böyle bir amaç olsun ki? Aksine mezhep ayrılığı olması bizim işimize gelir. Çünkü onların arasında çıkan bir takım karışıklıklar, kargaşalardan biz faydalanırız. Dolayısıyla Bursa şıkkı bir hedef, bir amaç değildir. C şıkkı Ortodoks Kilisesi'nin hareketlerini kontrol altında tutmak. Kendi kontrolünüzde tutuyorsunuz, size karşı bir olumsuz davranış istemiyorsunuz. D şıkkı Katolik Kilisesi'ne karşı bir güç oluşturmak. Elbette az önce ifade ettiğim gibi yani bu farklılıktan faydalanırsınız. Siz birilerini himaye edersiniz. Onlar başka birilerine muhtaç olmaz, sizinle hareket ederler. E şıkkı ise Balkanlarda yapılacak savaşlarda Rumların desteğini sağlamak. Dolayısıyla bu da iyi adım attığınız vakit hoşgörüyle davranırsanız onlar da size aynı hoşgörüyle cevap verirler. Dolayısıyla Hristiyan dininde mezhep ayrılıklarına son vermek gibi bir amaç olamaz. B şıkkı diyoruz. Yine Fatih dönemiyle, yükselme dönemiyle alakalı bir soru. Fatih döneminde İstanbul'un, Ege adalarının ve Kırım'ın Osmanlı topraklarına katılması aşağıdakilerden hangisinde verilen devletlerin ekonomik çıkarlarını zedelemiştir? Özellikle dikkat edin, İstanbul, Ege adaları ve Kırım. Bunlar hemen size denizi hatırlatıyor. Fatih döneminde deniz deyince de biz özellikle Karadeniz'de ve Ege'de ciddi manada etkili olduk. Dolayısıyla o dönemin, yani Orta Çağ dediğimiz dönemin denizci devletleri kim? Venedik ve Ceneviz değerli arkadaşlar. Zaten bunu söyleyince cevap da çıkmış olacak. Çıkarları zedelenenler A şıkkı Napoli, Portekiz, B İngiltere, Arnavutluk, C İspanya, Fransa, D Venedik, Ceneviz, E Sırbistan, Macaristan. Dolayısıyla hemen cevabı verdiniz. Fatih döneminde Karadeniz'de ve Ege'de Osmanlı çok ciddi başarılar elde etti. Karadeniz'i Türk Gölü, İpek Ticaret Yolu'nun kontrolü hep Fatih döneminde sağlandı arkadaşlar. Dolayısıyla Venedik, Ceneviz en olumsuz etkilenen iki devlet oldu.
Aşağıdakilerden hangisi Osmanlıların Mısır almasının sonuçlarından biri değildir? Yavuz dönemi, Yavuz Sultan Selim dönemi Osmanlı'nın en parlak dönemlerinden bir tanesi ki yükselme döneminden ilgili bir soru, onu anlatıyor. Mısır'ı aldık 1516-1517 Ridaniye Mercidabık seferlerini hatırlayacaksınız. Ne oldu peki? A. Baharat yolu Osmanlı'nın eline geçti. Doğru. Doğu Akdeniz'de Osmanlı egemenliği güçlendi. Doğru. Devlet gelirleri arttı. Doğal olarak doğru. Dulkadir Beyliği'nin Osmanlı ülkesine katılması. Dulkadiroğulları Osmanlı'ya katılan son beylik. Ancak Mısır seferiyle değil, Mısır seferinden hemen önce bir savaş hemen hatırınıza geldi. 1515 Turnadağ Savaşı. Diğer ismiyle Nurhak Savaşı diyoruz. 1515 Turnadağ Savaşı'yla Osmanlı son olarak Dulkadiroğlu Beyliğini aldı. Ramazanoğulları da Osmanlı'ya katılınca artık Anadolu'da beylik de kalmadı. Ve hatta ne diyorduk hatırlayın? Turnadağ Savaşı Osmanlı'nın Anadolu'da Türk siyasi birliğini kesin olarak sağladığı savaştı. Dolayısıyla Denizli şıkkının Mısır'ı almakla bir alakası yok. Yine Memlüklü Devleti'ne son verildi. Edirne şıkkı da Mısır'ın alınmasıyla alakalı ama Denizli daha önce 1515 Turnadağ Savaşı ile gerçekleşmişti. Geçtim yine Fatih dönemi, yükselme dönemi. İstanbul'un fethinin aşağıda verilen sonuçlarından hangisinin Avrupa'nın siyasal yapısında bir değişime neden oldu? Öyle bir şey söyleyelim ki biz İstanbul'u fethedeceğiz, İstanbul'u alacağız ama Avrupa'da bu siyasi yapıda bir değişikliğe sebep oldu. Hemen hatırınıza bir şeyler gelmeli. Nedir o? Surların yıkılması. Surları yıkan ne? O büyük toplar. Peki büyük toplarla surlar yıkıldı hocam. Bu Avrupa'ya nasıl siyasi anlamda etki yaptı? Şöyle diyelim, hemen şıklara bakalım. Osmanlı'nın toprak bütünlüğü sağlandı diyor Adana şıkkında. Bu soruyla bir alakalı bir durum değil. Bazı Bizanslı bilginler Avrupa'ya giderek Rönesans'a zemin hazırladı. Bu siyasi bir durum değil. İpek yolu ve deniz ticaretinin Osmanlı kontrolüne geçmesi coğrafi keşiflere neden oldu. Bu ekonomik bir durum zaten. Orta Çağ'ın sonu yeni çağın başlangıcı oldu. Bununla da alakalı değil ama Şahi adı verilen topların gücü Avrupa krallarına örnek oldu. Dikkat edin, o toplar kime örnek olmuş? Krallara. Feodalitenin sonunu hazırlamıştır. Biliyorsunuz feodalite bitince krallar güçlenecek. Peki o büyük şatolar, feodal beylerin içinde bulunduğu o büyük yapılar neyle yıkılacak? O büyük toplarla. Peki büyük toplar nerede krallara örnek oldu? İstanbul'un fethi sırasında. Dolayısıyla burada Edirne şıkkı doğru cevabımız oluyor. Yine Fatih dönemiyle alakalı Fatih Sultan Mehmet'in Batı ülkelerinden, Yavuz Sultan Selim'in ise Doğu ülkelerinden Osmanlı Sarayı'na çok sayıda bilim, kültür ve sanat insanı getirmesi. Özellikle biliyorsunuz Fatih döneminde Batı'dan, Yavuz dönemi zaten 8 yıllık bir dönem, hep Doğu'ya seferler yapıldı. Doğu'dan birçok bilim adamı İstanbul'a geldi. Peki bunların gelmesi neye yol açmıştır diyor. Bir, Osmanlı sanatında farklı kültürlere ait izlerin görülmesi. Elbette sentez kozmopolit bir yapı olur. Yani farklı kültürleri bir arada görebilirsiniz. Bir sentezleme olur. Doğu batı kültürleri karışır, kaynaşır.
İki, bilim, kültür ve sanat alanındaki gelişmeler hızlanır değerli arkadaşlar. Doğal olarak bilim adamı, kültür, sanat insanları geliyor. 3, Avrupa'da Rönesans hareketinin başlaması. Yani bu doğudan ve batıdan İstanbul'a gelen insanlar doğrudan Rönesans'a bir etki yapmadılar Avrupa'daki Rönesans'a. O yüzden değerli arkadaşlar burada cevabımız Ceyhan şıkkı 1 ve 2 oluyor. Bir diğer soru 1. Süleyman devri. Dikkat edin, bazen sorularda Kanuni Sultan Süleyman demez, 1. Süleyman der ki bu sizi şaşırtmamalı. Bazen Fatih Sultan Mehmet demez, 2. Mehmet der. O yüzden değerli arkadaşlarım 1. Süleyman'dan kasıt Kanuni Sultan Süleyman. Siz bunları zaten biliyorsunuz. 1. Süleyman devrinde Şarlken, Kutsal Roma Cermen İmparatoru, o dönemin güçlü imparatoru Şarlken, Avrupa'da siyasi birlik oluşturmayı ve Akdeniz'de hakim olmayı amaçlıyordu. Bu amaçla Venedik'le güç birliği yapıyor. Ayrıca Safavilerle Osmanlı aleyhine ittifak teşebbüslerinde bulunuyordu. Yani Osmanlı'ya karşı kim varsa Şarlken onlarla ne yapmış? İttifak yapmış. Bunun üzerine 1. Süleyman yani Kanuni, Alman İmparatorunun bu siyasetine karşı aşağıdaki Avrupalı devletlerden hangisini Almanya'ya karşı destekleyerek kendi yanına çekmeyi hedeflemiştir? Siz de bir politika, siz de bir siyaset izleyip bir denge sağlayacaksınız. Biz Kanuni dönemine işlerken, o dönemi anlatırken biliyorsunuz sizlere ne diyoruz? Kanuni döneminde özellikle Osmanlı bir devlete çok yakınlaştı. Kimdi o? Ceyhan şıkkındaki Fransa. Hatta hepiniz ben bunu söylerken neyi hatırladınız? Hocam dediniz, Kanuni döneminde Fransa'ya ne verildi? Kapitülasyonlar verildi. Ticari ayrıcalıklar verildi. Anlaşma metni hazırlandı, imzalandı ki Kanuni'den sonra 1. Selim döneminde de tam uygulamaya geçti o kapitülasyonlar. Dolayısıyla değerli arkadaşlar burada Kanuni Şarlken'e karşı Fransa'yı yanına almıştır diyoruz. Cevabımız C oluyor. Coğrafi keşiflerin aşağıda verilen sonuçlarından hangisi Osmanlı Devleti'ni doğrudan olumsuz etkilemiştir? Şimdi coğrafi keşifler ekonomik bir gelişme. Dolayısıyla Avrupa'nın böyle keşifler yapması, Avrupa'nın zenginleşmesi bizim pek isteyeceğimiz bir şey değil. Çünkü bizi olumsuz etkiler. Peki hangi gelişme yine bize şıklarda verilen hangi gelişme bizi doğrudan olumsuz etkilemiş? A. Yeni kıtalar, uygarlıklar, bitki ve hayvan türleri bulunmuştur. B. Hint deniz yolu keşfedilerek Atlas Okyanusu limanları önem kazanmıştır. Dikkat edin. C. Hristiyanlık yeni keşfedilen yerlerde gelişme imkanı bulmuştur. D. Avrupa'da gelişen ticari faaliyetler sonucu burjuva sınıfı güç kazanmıştır. E. Portekizler ve İspanyollar ele geçirdikleri bölgelerde sömürgeler oluşturmuştur. Bunların hepsi coğrafi keşifin sonucu. Yalnız bizden istediği ne? Osmanlı Devleti'ni doğrudan olumsuz etkiledi diyor. Doğrudan. Direkt doğrudan bizi etkileyen hangisidir? Bursa şıkkına bakın. Hint deniz yolu keşfedilerek Atlas Okyanusu limanları önem kazandı. Niçin değerli arkadaşlarım? Osmanlı'nın iki tane yolu vardı. İpek, baharat. Artık bu yolların bir önemi kalmadı. Dolayısıyla siz bundan ciddi manada ekonomik olarak olumsuz etkilendiniz. Avrupalılar yeni yollarla yeni yerlere gittiler. Ümit Burnu bulundu, Afrika'nın güneyi bulundu. Artık baharat yoluna ihtiyaç kalmadı. İpek yolu da aynı şekilde etkisini kaybedince siz bundan ekonomik olarak doğrudan olumsuz etkileniyorsunuz. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı diyoruz.
Bir başka sorumuz, Osmanlı Devleti 1453-1595 en parlak yıllar, en zirve yıllar, yükselme dönemi. 1453-1595 yıllar arasında dünya gücü olmuştur. Osmanlı'nın bu başarısında hangi gelişmeler etkilidir diyor. Batı Avrupa'daki karışıklıkların iyi değerlendirilmesi. Elbette Osmanlı Devleti fırsat buldukça Avrupa'daki karışıklıklardan faydalanmaya çalıştı. Birinci öncülü alıyorum. İki, merkezi otoritenin ülkenin her yerinde korunması. Bakın bu çok önemli. Osmanlı'yı Osmanlı yapan, hatırlayın derslerinizden, Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan gelişmelerden, etkenlerden bir tanesi nedir? Osmanlı'nın merkeziyetçi yapısıdır. Osmanlı kimseye ya bağımsızlık, efendime söyleyeyim kendi içerisinde bir devlet yapılanmasına müsaade etmemiştir. Bu uzun bir konu. Derslerde bunu işliyoruz. Tabii burada çok zaman yok. Demek ki ikinci öncül de var. Merkezi otoritenin ülkenin her yerinde korunması. Üç, Batı tarzı ıslahatların yapılması. Batı tarzı ıslahatlar bu dönemde olmadı ki. Biz Batı tarzı ilk ıslahatları ne zaman gördük? 18. yüzyılda Lale Devri'yle gördük. 1718 Pasarofça Antlaşması'nı hatırlayın. Osmanlı ilk defa Batı tarzı ıslahatlara 18. yüzyılda başlıyor. Dolayısıyla buradaki üçüncü öncülümüz olmaz. Cevabımız 1 ve 2 diyoruz. Denizli şıkkı diyoruz. Bu şekilde ne yapmış olduk arkadaşlar? Osmanlı tarihiyle alakalı bir hatırlatıcı soru çözümü yaptık. Diğer derslerimizde yine kaldığımız yerlerden devam etmeye çalışacağız.